Hanımlar beyler, sevgili YouTube efendim, yeni bir video daha hoş geldiniz. Umarım afiyettesinizdir, güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Her şeyden önce şunu hatırlatmalıyız ki aşağı tarafa oyun içi P M'inizi artı Class Game yazdığınız zaman beş yüz Rise Cash çekilişine katılıyorsunuz. Bir diğer taraftan şu daha değişikmiş, şunu alacağım. Yorum kısmında sabitlemiş olduğum linke tıklayarak beş yüz cash çarpı beş kişiye Class Game üzerinden de çekiliş yapıyoruz. Haberiniz olsun. Çekilişlere katılmayı unutmayınız. Bir önceki videodan kazanan arkadaşı da şu an ekranda görüyorsunuz zaten. Kendisi bana D C'den ulaştı. Şimdi abiler ablalar, bugün sizlerle ne farm yapacağız? Chicken abi. Bu tavukları kestiğimiz zaman bize yumurta veriyor. Yumurta aşağı yukarı üç buçuk dört K'ya satıyorsunuz. <laughs> Tavuklarla Emre'nin bir akrabalık bağı olabilir. <laughs> Dayı sen ne yaptın ya? Allah aşkına o kadar kesilir mi ya? üç buçuk K'dan yumurtalar satılıyor. Kötü mü? Değil. Nasıl değil abi? Saatte ortalama sekiz yüz tane, bin tane. Bu durability'nize, şeyinize bağlı, dayanıklılığınıza bağlı abi. Kasabiliyorsun. Ve güzel yanı şu, tek masrafınız, sağ üstten bir tıklayalım, şuradan bir şeye tıklayalım. Nerede bu zımpırtı ponçik pinçik? Burada. Pet. Tek masraf pet abi. Level istemiyor. Item istemiyor. Sadece R ile kesiyorsunuz. Level yirmi beş olması gerekiyor. Hani istemiyordan kastım. Şöyle çıkart. Bir yandan konuşalım, bir yandan şey yapalım. Kaç geçiyor? Saat iki gibi salarım zaten. Petimiz çıktı mı? Çıktı. Hop yumurta, hop yumurta, hop yumurta, on K kastık bile. dört tane farklı kampımız var. Buraları sizlere göstermiş olacağım. Hop yumurta, bir yumurta da buradan, bir tane de buradan. Nascar'da şu arka tarafta da çıkıyor. Burada çıkıyor mu? Çıkıyor. Burada da çıkıyor. Tamam. Ver dayıcım, bir de bunu ver. Yumurta farmı şöyle arkadaşlar. Yani ne? Ya bence iyi. Kısaca bence iyi abi. Çünkü dayı masrafın yok. Tanesini üç buçuk K'dan satabiliyorsun ve olduğu gibi safi kar abi. Başka yani bir ya akar yok, kokar yok. Hani anlatabiliyor muyum? Bu dayı ne yapıyor? Çarını kasıyor kırk dört level. Buraya geçtikten sonra Village'e geçebiliriz. Village'de var. Village'den sonra da diğer yere geçeceğiz. Burada üç tane var. Rogue ile kasmanın güzel tarafı şu. Hızlı koşuyorsunuz abi. Hızlı koştuğunuz için Rogue ile, daha doğrusu Asas'la hiçbir sıkıntı yaşamadan Rush iki ile yardıra yardıra farmımızı yapmış olacağız. Bak tüm kamplara gezdik. on sekiz tane oldu. Bir kampa daha gideceğim. Sine Village abi. Burada var yumurtalarımız. Sürekli böyle dönüyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ya sıkıntılı taraf şu, bir yerden sonra artık başınız dönüyor, mideniz bulanıyor, kaldırmıyor bünye. Yani normal farm atar. İnanın D V'de farm atmak daha böyle oyalayıcı, daha iyi. Bak, orayı kestik, bir beş saniye on saniye burayı bekliyoruz. Burada çıkmaya başlayacak. D V'de farm atmak daha iyi. Sota baskına gelen oluyor. Hel atıyorsun, R kombosu yapıyorsun. Sürekli bir olay var. Olay var. Bu farmda abi sürekli aynı şeyi yaptığın için, dört kampı dönüp sürekli tavuk kestiğin için bir yerden sonra afyonun patlıyor. Yani artık hani bunalıyorsun. Hani anlatabiliyor muyum? Kaç saat gider, nereye kadar gider? Ton yeni çıktı.
Sonunda üç tane, burada üç tane. He, tamam. Burada üç tane, bir de arkada üç tane. Burada dört tane slot var. Doğru. Sürekli bunu böyle yapacaksınız arkadaşlar. Nasıl yapalım? İlk iki saat analizi gösteririm. C F'ye kadar bir yardıracağım. C F'den sonra da yatar uyurum. üç saat daha yapıp beş saatlik videoyu sizlerle paylaşacağım. Çünkü zaten hani standart abi. Burada yaptığınız farm standart. Akarı kokarı yok zaten. Aynı yumurta düşük çıkıyor. Sadece tek yapmanız gereken gittiğiniz yeri unutmamak. Oraya tohunu kestik ya. Tohumdan sonrası bura çıkacak. Daha sonra village çıkacak. Sonra da diğer kampa geçeceğim. Bu sıralamayı sürekli takip ederek bunu kesiyorsunuz. Şimdi videolar ne oldu? Ne yaptık? Yeni bir eve geçtik abi. Videolar azaldı. Niye azaldı? Yani şu taşınma muhabbetinden dolayı yani kavga etmediğim kim kaldı? Kimse kalmadı herhalde ya. Dur şuraya geçeceğiz. Zor. Gerçekten zor. Yani kısaca kliması ayrı bir dert. Evi sattım, yeni ev sahibi ayrı bir dert oldu. Diğer taraftan taşımacılar ayrı bir dert oldu. Klimanın takılması muhabbeti ayrı bir dert oldu. Binanın içine hat çekme muhabbetine ayrı bir para verdim, ayrı bir dert oldu. Modemin bozuk çıkıp değiştirmemeleri ayrı bir dert oldu. Anasını satayım. Herhalde bir üç dört yılın kombosunu bir hafta içinde yaşadım yani. Bir hafta içinde tüm musibetler salındı böyle üstüme. Yani ya oyun içinde de yazıyor adamlar. Kaptan niye video gelmiyor? Niye şöyle olmuyor? Niye böyle olmuyor? Al abi bu yüzden video gelmiyor. Daha ben, ben ne diyeyim ki daha? Neyse çok şükür diyelim. Sabredelim. <laughs> Tamam mı? Güzel güzel içeriklerimizi çıkarmaya devam edeceğiz. Çok fazla uzatmayayım. kırk dakika oldu. Bunun editlenmesi size gelmesi otuz dakika deseniz. İlk iki saati göstereceğim. iki saati göstereceğim abiler ablalar. Daha sonrasında da şey yapacağım. beş saati paylaşmış olacağım. Hani beş saat burada tavuk farm yaparak ne kadar para kazanırsınız görmüş olacaksınız. Masrafsız bir farm, güzel bir farm. Tavsiye ederim yani. Akar yok, kokar yok dayı, bir şey yapmıyor. Ya böyle sohbet eşliğinde yapabilirsin. Açar ki kaydı kapattıktan sonra videoyu açacağım, video izleyeceğim, film izleyeceğim. Takılmalık. Çıtırından hiçbir gerek yok. Level'e gerek yok. İteme gerek yok. Bir tane otolotunuz olsun. Yardırın geçin abi. Yumurtalarda ne işe yarıyor? Craft tarafında arkadaşlar craftlıyor vesaire vesaire. Güzel farm yani. Ya kötü değil. Neyse efendim. Videoyu burada bir durdurayım. Ondan sonra bir üç saat daha yapıp beş saati sizlerle paylaşmış olurum. Videomuza like atmayı, çekilişlere katılmayı unutmayınız sevgili arkadaşlar. Saatlerimiz gece iki gösteriyor artık. Salalım. Bu da son tur olsun. Son kestiğimiz üçleme olsun diyelim. Yorucu abi ya. Mental olarak yoruluyorsunuz. Böyle bedenen hani darlamaya geldiler, şu oldu bu oldu değil de mental olarak çöküyorsunuz. Film izledim. Açtım filmi iki saat boyunca, zaten bir saati konuşmayla geçti sizlerle. bin üç yüz altmış üç tane yumurta, üç yüz tane de çıkın. Bu çıkınları saymasanız da olur. Çünkü ışınlanma parasına carta curta gidiyor. Diğer taraftan bin üç yüz altmış üç çarpı üç buçuk dediğimiz zaman dört nokta yedi para bölü iki dediğimizde iki üç yüz, iki dört yüz gibi bir şey para çıkmış oluyor. iki buçuktan satarsak şöyle bir Auction House kontrol edeyim. Auction House'da üç, iki yüz elli, üç buçuk, üç buçuğa gider abi. üç, şu anki piyasaya göre üç buçuk M ideal. Yani iki saatte beş M'e yakın para çıkardık. Chicken'larla birlikte beş M para çıktı iki saatte. Ne iyi ne kötü. Masrafsız yapıyorsun dayıcım. Hiç bir tane otolot lazım, pet lazım. Onun dışında başka hiçbir şey gerek yok. Güzel bir Blood Valley ile sizlerle birlikte baş başa bırakayım. Bir Blood, biliyorsunuz videolarımızda Blood'lar vazgeçilmez. Blood'dan sonra da üç saat yaptıktan sonra totalde beş saat ne yaptık ne yapmadık sizlerle paylaşmış olur, videoyu göndeririz. Yani farm yapılır mı yapılmaz mı arkadaşlar? Günümüz şartlarında iki saatte beş M dediğiniz yirmi beş T L <laughs> yapıyor. Yani kaba tabirle döner bile alamıyorsunuz yirmi beş lira ve iki saatiniz gitmiş oluyor. İçerik olarak ne bırakıyor ne bırakmıyor görmüş olacağız. Hanımlar beyler, sevgili YouTube efendim, bir cuma akşamından herkese selamlar. Bir Blood Valley'deyiz. İkinci odaya atarsa partimizi kuracağız. Umarım sizler de afiyettesinizdir. Güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Waiting teleport. Niye bekliyorsun? Teleport confirm. Kaçıncı odadayız yavrum? İkiyi ver de bir güzel güzel vuralım be. Vallahi kaç zamandır oynamıyorum, özledim. Çok güzelsin, ikinci oda ver. Gel yanıma yukarı. İçeri girmeden duvar dibi. Gel gel gel. Sağ tarafa yetmişler hazır. Hazır. Sağ tarafa hazır. Bas ki de bas. Bas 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 bas. Sağlı sağlı bas.
That I should be. I'll get you, get you, get you. Now you'll beg me, please. Hey. Now I stay away. You were never meant to save
Gel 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 gel. Gel kankam gel kankam gel gel gel. Gel böyle.
Now I stay away. I don't hear you say you're sorry.
Gösterme kendini. Gel böyle. Tekrardan dön sol, bu duvar dibine giriyorsun. Bak duvar dibine. Burada göremezler. Gel. Tam buradayız. Ön taraf yetmişler hazır. Hazır. Bas iki de bas.
Hate I even loved you. Hate I kinda fell in love with you. Hate I even loved you. Hate I fell in love with you. Hate I even loved you. Hate I kinda fell in love with you. With you.
Girmeden, girmeden tam buradasın. Sür sollu sollu, sollu sollu sür. Tam buradasın. Sol tarafa yetmişler uzat. Koş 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 uzat. Bas iki de bas. İki tane basıyorsun. İki tane basıyorsun. Üçüncüyü kafana çevir. Üçüncüyü kafana çevir. Kafana çevir Z oyna. Kafana çevir Z oyna. Dörde bas kafana. Dörde bas.
You in my
Bas dörde Z çevir. Z çık geri. Çık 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 geri.
I
Hazır yetmişler hazır. Gösterme kendini. yetmişler hazır. yetmişler hazır. Bas iki de bas. Bas hepsini bas. Bas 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 bas. Can potuna kadar bas. Bas. Hepsini basıyorsun. Hepsini bas. Bas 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 bas. Teknova bırak sür. Sür sür. Teknova bırak sür. Sür. altmış. Teknova altmışlarla ön kapıya altmış kırk beş. Bas iki de bas. Neyin varsa bas.
Hey, you were never meant to save me. Now I stay away. I don't hear you say you're sorry.
Sol yetmişler açık. Yeşilden ovan. Yeşilden ovan hazır. Sağlı sağlı hazır. Hazır. Sollu sollu sür arkalarından diyeceğim. Kazandım. Kankalar elinize sağlık ya. Güzeldi. Eyvallah. İyi akşamlar herkese. Arkadaşlar selamlar diyelim abiler ablalar. beş saati geride bıraktık. iki bin yok üç bin üç yüz tane yumurta çıktı. Zor. Yani zor farm, şöyle zor farm abi. Mental olarak bir yerden sonra gidiyorsunuz. Ya kafa götürmüyor <laughs> yani açıkçası. Hani YouTube'dan aç, normal bir film aç, bir şeyler bir şeyler yap, ponçik pinçik. Yoksa diğer türlü yok abi ya. Bir de sürekli aynı şey yap, sürekli aynı kampları ışınlan, sürekli yani sürekli sürekli ama sürekli tekrar ettiğin için ya bünye mental olarak kaldırmıyor abi. Onun dışında rahat var mı? Rahat farm. Yani yapılabilir mi? Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar Rise Online tarafında. seksen level bir çarınız olsun. seksen level box yazsak. Celestial ne o zımbırtının adı? Chest. Abi on dört M. on dört M, on beş M. Ya demek istediğim sadece akşamları kutu görevini yaparak bile günde on M on beş M arası para kazanıyorsunuz. Yani bu tarz farmlar yapmaktan ziyade abi yapacağınız en güzel şey seksen level bir çarınız olsun. Blood Valley'e girin, Crystal Forest'a girin. Akşamları kill görevlerini yapın. Salın abi. Ha, onun dışında ekstradan ben slotta farm atacağım, edeceğim. Ne yazık ki şu an Rise Online tarafında slot farmları tat vermiyor. Doğruya doğru tat vermiyor abi. Dediğim gibi etkinlik kovalayın, çok daha güzel. Ha, onun dışında bu yaptığım tavuk farmı ne bırakıyor ne bırakmıyor bunu da bilin ama. Bilin ki yarın bir gün atıyorum kafanız eser gelirsiniz farm yapmak istersiniz. Şimdi yedi yüz küsür tane chicken oluştu. bin altı yüzden satılıyor. bir nokta iki M. Bunu saymayacağım bile çünkü ışınlanma parasına gitti. Şimdi abiler normalde videolar on saat geliyor ama şöyle bir şey var. Burada yani saatte attığı ortalama aynı. Yani beş saatte üç bin üç yüz atıyorsa on saatte ne kadar altı bin altı yüz yedi bin tane civarı atmış olacak. O yüzden gereksiz yere ben bile yani sıkıldım yeter. Saldım. beş saatlik sizlere göstermek için gayet tatlı. üç bin üç yüz yetmiş altı çarpı üç nokta beş K dediğimiz zaman on bir on iki M para yapıyor. Kaba taslak. on bir on iki M arası para. beş saatte on iki M. Yani ne iyi ne kötü. Nasıl iyi biliyor musunuz? seksen level çarın yoktur. Blood Valley'e girmiyorsundur. Celestial kutusunu almak için kill görevi yapmıyorsundur. C F'lerden girdiğinde seksenin üstünde gold chest veriyor. seksen çarın yok diyorum yani. yirmi beş otuz level ezik çarın var. Oyun etkinliklerden, premium'dan, carttan, curttan bir üç günlük hediye verdi. Alırsın abi otolotu. üç gün dört gün boyunca şu farmı bir çevirsen yani aşağı yukarı kırk M elli M para gelir. kırk elli M parayla da premium alırsın. Yani bu tarz bir yapılacak farm. Hiç itemi olmayan, leveli olmayan arkadaşlar için, oyuna yeni başlayanlar için hani iyi kötü denecek şekilde bir farm sevgili arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayınız. Aşağıdan Class Game'den yaptığımız beş çarpı beş yüz cash çekilişine katılmayı unutmayın. Diğer taraftan yorum tarafına oyuncu P M artı Class Game yazarak ayrı videoya özel beş yüz cash çekilişine katılmayı da unutmayın. Bir sonraki video görüşünceye dek kendinize iyi bakınız. Hoşçakalın.